Merhaba çocuklar. Ders 2. Bu arada saat 2.30 gece. Size ikinci dersini anlatayım. Sonra da gider yatar uyurum. Şimdi bu iki paralel doğruyla bir kesimin oluşturduğu açılar, yani birinci derste anlattığım açılarla ilgili sorularda hiçbir şekilde şu şekil, yani hiçbir zaman şu şekili verip de sana A açısı bu, işte birinci açı bu, hadi bakalım bunlar birbirine eşitmiş mi diye sormaz. Onun yerine bunları sana buldurur. Ya da bize bazı matematik öğretmeni arkadaşlarımız şöyle anlatmıştır. Bunları harflendirmiş. Demiş ki şunun için bu demiş bir M kuralıdır. İşte M. Bu demiştir ki bir U kuralı. Bu demiştir ki bir Z kuralı. Aslında önemli olan <clears throat> bu U, M'nin, U'nun ve Z'nin nereden çıktığıdır. Yani işin aslı önemlidir. Şimdi burada bu M kuralında şuraya bir çizeyim. Ya da Z kuralından başlayayım. Yukarıdaki Z harfini çizeyim. Diyor ki bu Z. Burada diyor ki şu açıyla bu açı birbirine eşittir diyor. Yani şu açıyla bu açı birbirine eşittir diyor. Bakın aynı işareti koydum. Bunu açıortayda göstermiştik. Demiştik ki aynı işaret varsa bu açılar birbirine eşittir. Şimdi aslında bu şekil, yani şu Z kuralı ya da zikzak kuralı neyse artık adı çok da önemli değil. Hatta kural da önemli değil. Zaten bunu yukarıda az önce anlatmıştık. <clears throat> Yani birinci derste anlatmıştık. Yani B açısıyla iki açısı, yani şurada göstereyim. Bakın Z zaten bu şekilde var. Sadece şunu düşünmüşler. Şu B açısıyla bu iki açısı birbirine eşit olur demişler. Ama neden eşit olduğunu öğrencinin kafası basmaz, anlamaz deyip böyle abuk sabuk kuralı uydurmuşlar. Demişler ki Z kuralı, işte U kuralı, M kuralı. Bu kuralların nereden geldiğinden bahsedelim. Bunu gördük zaten. Dedik ki ama bu iç ters açılarda bunlar. İki paralel doğrunun arasında kalıp ters yöne bakıyorlardı. O yüzden bunlar iç ters açılardı. Yani bu açıyla bu açı birbirine eşitti. Zaten Z kuralı da aynısını söylüyor. Diyor ki X ile Y eğer bunlar paralel ise, şu iki doğru birbirine paralel ise X ile Y zaten ters açı olacağından dolayı Birbirine eşittir diyor. İkinci kural. Bakalım. U kuralı. U kuralı şöyle. Şuraya bir sileyim. Hatta hepsini sileyim. Baştan çizeyim. Şimdi U kuralı diyor ki yukarıda bakalım. İki paralel doğru varsa diyor bu ikisinin içindeki açıların toplamı 180 derecedir diyor. Acaba neden? Şimdi buraya A demiş. Buraya da B demiş. Ve bu ikisinin toplamının 180 derece olduğunu söylüyor. Ve bunu yeni bir kuralmış gibi size satıyor. Ama aslında bu yeni bir kural değil. Ben bunu birinci derste anlattım. Bu zaten bizim bildiğimiz bir kural. Yani ilk derste gördüğümüz bir kural. Şurada pembeyi alalım. Şimdi bu açıyla birinci derste gördüğümüzde şu açı şu açı yöndeş açı mıdır? Yani bununla bu açı aynı yöne bakıyordur. Yöndeş açıysa, yöndeş açılar birbirine eşitti. Burası A ise bu açıda A oldu mu? O zaman burada birinci derste söylediğim, dedim ki bu önemli. Şu iki açının toplamı bu ne oluyor? Bu burada doğru açı oluyor mu? Yani A ile B'nin toplamı ne olacak? Mecburen zaten 180 olacak. Yani bu wow diyebileceğimiz ya da işte vay be adam ne düşünmüş diyebileceğimiz bir kural değil. Aynı şekilde burada da A ile B'nin toplamı ne olması gerekiyor? 180 oluyor. Bunu bu taraftan yapmasak ne olur? Buradan yapsak ne olur? Olur. Her türlü yaparız. Deriz ki bununla buradaki açı iç terstir. Yani burası B ise burası da B'dir. Kurala göre şurası bir doğru açıydı. Doğru açının toplamı 180 derece olduğu için A artı B toplamı da ne olacaktır? 180 derece olacaktır. Bu da bizim yine pratiklik olsun diye işte U kuralı diye, U nerede? Şurada. U kuralı diye bahsettikleri kural. Sadece bu tarafa bakarsam olur. Hayır, bu tarafa bakarsa sadece bu tarafa bakması önemli değil. Önemli olan iki paralel doğrunun arasında kalması. Ve bu açıyla şuradaki açı ters açıdan dolayı A'ya eşittir. O zaman bu açıyla bunun toplamı da yine 180 derecedir diye söylüyoruz. Bu da ikinci kuralımızdı. Üçüncü kuralımız M kuralı. Şuradaki M. Ben bunu böyle değil de yatay olarak çizeceğim. Daha anlaşılır olsun, şekle daha uygun olsun diye. Şimdi diyor ki şöyle bir şey. İşte buradaki açıyla buradaki açının toplamı bize bu ortayı verir diyor. Kural bu şekilde. Bakalım. Evet, kural bu şekilde. Arada bir tabletin kafası karışıyor, ters dönüyor. O yüzden arada bir ekran gidiyor geliyor. Şimdi bizim dedik ki kuralımız da böyle. Burada mantığımız şu olacak. Diyeceğiz ki bizim en güzel yapabileceğimiz şey yukarıdaki şekle benzetmek. Yani şu şekle benzetmek. Bu çizginin böyle veya bu şekilde olmasının çok bir önemi yok. Yani sağa yatık veya sola yatık olmasının hiçbir önemi yok. Ama burada önemli olan şey bu şekle benzetmek. Yani nasıl benzeteceğiz buna? Buna diyeceğiz ki biz en güzel yolu şudur. Bu doğrunun kırıldığı yerden yeni bir paralel çizmektir. Neye paralel? Şu ikisine paralel bir doğru çizmek. Çizeyim ben bunu. Şimdi üst tarafa baktığımızda, yani şu şekle baktığımızda buradaki açıyla buradaki açı ne olur? İç tersten dolayı birbirine eşit olur. Yani burası A olur. Aynı şekilde buradaki açıyla alttaki şekle baktığımızda buradaki açıyla buradaki açı iç tersten dolayı B olur. Ve bu açının tamamı A artı B olur. Burada yapılması gereken en güzel şey doğrunun kırıldığı yerden paralellere yeni bir paralel çizmektir.
Bunu da ispatlamış olduk. Şimdi diyor ki verilen şekillerde D1 ve D2 doğrularının paralel olduğunu bulalım. Paralel olması için bizim kurallarımıza uyması lazım. Yani şurası 123 derece demiş. Eğer paralel ise iç tersten dolayı buranın da 123 olması gerekir. Buraya biz doğru açı demiştik. 123 ile 57.